Herkese merhaba beyler, ben Amiral. Bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte nasıl S F M'de Unusual Effect, yani olağan dışı efekt eklenir onu göstereceğim. İlk önce ekranımızda deneme diyelim. Deneme yapalım. Sonra Render Settings'ten e, kamera açılarımızı ayarladıktan sonra haritamızı yükleyelim. Stage haritasını yükleyeceğim ki e, göstermek amaçlı. Stage haritasını yükleyelim. Evet. Şu an stage haritasındayız. Ee, Unusual Effect için ilk önce modelimizi yapalım. Sonra modele Unusual Effect'i ekleyelim. Burada Spy'a Unusual Effect eklemek istiyorum. O yüzden Spy'ı açıyoruz. Timeline'ı voleybol topunu çeviriyoruz. Ve Spy'ımızı şu turuncu olan yere yerleştirelim. Şimdi modelimize ilk önce e, animasyonunu düzeltelim. Bir animasyon seçelim ona. Hmm. Taunt'lardan bakalım şöyle. Hmm. Şu taunt güzelmiş. Evet, şunu seçelim. Taunt'umuzu yükleyelim. Şimdi timeline'ı değiştirip e, ilerletelim timeline'ımızı. Tam üstünü temizlerken tamam. Şimdi karakterimize animasyonu yükledim. Eşyalarımızı yükleyelim. Ne ekleyelim buna? Rastgele eşyalar ekleyeceğim. Böyle şundan ekleyelim. Tamam. Tamam. Gördüğünüz gibi spy'ımız şu anda bir de silah ekleyelim. Bir, bir dakika. Silahımız da yok.
Tamam. Şimdi silahımızı da falan eklediğimize göre, özür dilerim, Ambassador ekleyelim. Daha iyi. Daha hoşuma gidiyor silah. Silahımızı da eklediğimize göre kamerayı açımızı ayarlayalım. Tamam. Şimdi Unusual Effect'i nasıl ekleyeceğiz? İlk önce sağ tıklayıp Particle System. Şurada gördüğünüz Particle System'e tıklıyoruz. Buradan Browse tuşuna tıklıyoruz. Daha önceden yüklemiş olduğum bir fotoğraf var. Şey fotoğraf diyeyim, dosya var. Unusual Effects P S P. Bunu linkler, aşağıdaki linkte vereceğim. Bunu yüklemeniz lazım. Bunu açıyoruz. Sonra burada e, bütün Unusual'ları görüyoruz. Gördüğünüz gibi. E, biz hangi Unusual'ı ekleyelim? Örnek olarak Orbiting Fire ya da A-Cycle. A-Cycle. A-Cycle Red. Bir dakika. A-Cycle Red. Şu başlangıç zamanı sıfır, bunları da doksan dokuz yapıyoruz. Sonra OK tıklayıp eklemiş olduk. Fakat e, Unusual Effect şu an ortada, yani şapkanın üzerinde değil. Bunu e, artı tuşuna basıyoruz. Sonra bir daha artı tuşuna basıyoruz. Sonra Spy'ın head'i olan e, başını açacağız. Burada gördüğünüz Spy, Body, Biped yerine geliyoruz. Biped'de Transform. Biped'i basılı tutup bunu alıp Transform'umuza ekliyoruz. Gördüğünüz gibi kilit işareti oldu. Sonra A-Cycle Transform'u bir daha tıklayıp Default yapıyoruz. Böylece kafasına getirmiş olduk. Sonra Zero yapıyoruz ki gözükmesini sağlayalım. Sonra şu an işlemimiz bitmiş bulunmakta. Fakat göstermek amaçlı tamamen en baştan başlayalım. Gördüğünüz gibi Unusual Effect eklenmiş oldu. Şöyle pozisyonumuzu da ayarlayalım. Gördüğünüz gibi Unusual Effect'imiz gözüküyor. Birden fazla Unusual Effect eklemek istiyorsanız yine aynı şekilde yapıyoruz. Unusual Effect P S P açıyoruz. Bu sefer de aa, ne açalım? Terror Ward açalım. Terror Ward sıfır doksan dokuz doksan dokuz Terror Ward ekledik. Aynı şekilde açıyoruz. Transform yazısını görüyorsunuz. Bu çok, kısım çok önemli. Biped'i alıp transform'umuza aktarıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Terror Ward'ı default yapıyoruz şuradan. Sonra zero yapıyoruz. Sonra timeline'ı açıp en baştan tekrardan başlıyoruz. Şimdi Terror Ward'ı da eklemiş olduk.
Bu videomda size nasıl Unusual Effect indirilir, nasıl Unusual Effect yapılır onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.